Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. 10. sınıf çalışmalarımıza devam ediyoruz. Test 11, yamuk 6, alt başlığındayız. Bismillah deyip dalalım. Biraz daha yanaşmakta fayda var. Verilenlere göre falan falan yamuk dediği için üst alta paralel zaten. Bir de üstüne üstlük AD'nin EC'ye paralel olduğu veriliyor. Ben bu paralelliği şöyle devam ettiririm. İki paralel kesilirse, yani alt üstte paralel, yanlar paralel, paralel kenardır. Karşılıklı kenarları eşittir. Burası 8 ise burada 8, tamam 12 ise buraya 4 kalıyor. Şurada kelebeği gördüm mü? Evet. Şu mantığı da kullanabiliriz. Karşılıklı kenarları eşitledik ya. 9'da 9. Burada 9 x buraysa burası da 9 eksi x. Kelebek benzerliğini şurada görebilmen lazım. Kelebek benzerliğinden diyoruz ki 8'in 4'e oranı x'in 9 eksi x'e oranı. Bu zaten 2'dir. İçler dışlar 18 eksi 2x eşittir x. 18 eşittir 3x. X buradan 6 olarak bulunuyor. Bir Ceyhan. Şimdi birden fazla şeyi düşünmek lazım. Bir altının üstünde paralel olduğunu görüp uzatmak ya da temeldeki bir üçgen kuralı. Bir üçgende indirilen yükseklik aynı zamanda açıortaysa aynı zamanda kenar ortaydır. Bir ikizkenardır ama ikizkenar üçgen tam yok. Ben onu tamamlayayım. Şöyle devam etsin. Burada elle kesişecek bir yerde. Peki. Açıortay aynı zamanda kenar ortaysa ikizkenardır. Bura 15 ise buranın tamamı da 15'tir. X ise bura 15 eksi x. Zaten görülüyor ki DC AB'ye paralelse benzerliği uygularım. Bunun buna oranı. Bunun bunun oranı eşittir. 15'in 15'e. Yani 1. İçler dışlardan 15 eksi x 6. X dediğin değerde 9 olarak bulunuyor. 2 Ceyhan. Şekli biz çizeceğiz. ABCD yamuğunda diyor. Tamam. Alt tabanı paralel. ABD BC'ye dikmiş. Şöyle bir çizim yapabiliriz. AB'nin BC'ye dik olduğu bu durum bu olsun. Paralel yamuk olduğu için altı üstte paralelliği de bu olsun. Bak AB dik BC'ye, D de bura. Bunun da buna paralel olduğu görülüyor. AD 9, AB 15, BC ise DC eşit. Bir dik üçgen oluşturman gerektiği çok aşikare görülüyor. Diki indirirsem 15. Karşı 9 oldu. Bura M dersem M artı 9 buraya eşittir. M artı 9. Pisagor yapabilirsin ama pratik ol. 8 verirsen 8 15, 8 9 daha 17. BC 8 artı 9'dan 17 çıkabiliyor. 3 Adana.
4. Zaten diyor. Bakın. Şuraya gene dik mi? Sen de bir dik indir. Paralel olduğunu buradan anlarsın. Dik. Karşılıklı kenarlar eşittir. X ise X, 2 ise 2. Tamamı 10'du. Buraya ne kaldı? 8. Dikten dik inildi mi Öklid'i uygula demektir. Ne demektir? İndirilen yüksekliğin karesi. Ayırdığı parçaların çarpımına eşit. 2 kere 8'den 16. X uzunluğumuz buradan 4 olarak bulunuyor. 4 Edirne. Biraz uzaklaşabiliriz. Şöyle yapalım ki sorunun tamamını bir görebilelim. Şöyle yapalım. Nerelere gidiyoruz biz? Evet, şöyle. ABCD yamuğu katlanıyor. Buna diyor ki D üssü noktası ABCD üçgenin iç teğet çember merkezi. İç teğet çemberin merkezi. Bir üçgende iç açıortayların kesiştiği nokta açıortay, açıortay, açıortay iç teğet çemberinin merkezidir. Tersten söylerse iç teğet çemberi merkezi diyorsa ben anlarım ki şu katlamamış halinde çizelim buraya. D noktası, D üssü noktası ABC üçgeninin iç açıortaylarının kesişim noktasıdır iç teğet çemberi merkezi ise. Yani burası A ise A, B ise B, C ise C. Üçgenin iç açıları toplamı 2A, 2B, 2C 180 ise A artı B artı C'nin ben 90 olduğunu görüyorum. ACD açısını soruyor. Bir defa katlama yapılmış. Bunun aynısı buraya getirilmemiş mi? Evet. Açıortay oluşturur. A ise A, B ise B. Tamam, şurası değil zaten. ACD açısı A'yı soruyor bana. Bir yorum yaparım. Şu üçgende iç açılar toplamı 180. 130 buraysa bu ikisinin toplamı 50 olmalı. B artı C 50. 50'nin neyin toplamı 90? 40. A'ya da 40 kaldığı net şekilde görülüyor arkadaşlar. 5 Ceyhan. Yanaşalım iyice. Şimdi ikizkenar yamukta tepeden diki indirdiğin zaman burada eşit parça kalır. Şöyle düşünelim. Burada 9 mu? 9. Buraya 3 kaldı. Bu parça buraya eşittir 3. Öklit var. Neden? Dikten dik indirilmiş. Buraya h dersek indirilen yüksekliğin karesi eşittir ayırdığı parçaların çarpımı. 3 çarpı 12'den 36 h dediğim değer buradan 6 bulunur. 6. Şunları kaldıralım. Bura 6 ise karşısında da bir diklik var. Bu da 6'dır. O zaman buraya 6 eksi x kaldı. Şöyle göreceğim bir kelebeği hemen görmek zorundasın ki soruda afallama. Ne diyoruz? 9'un 3'ü oranı yani 3. X'in 6 eksi x oranı eşittir. İçler dışlardan 18 eksi 3x eşittir x. 18x eşittir 4. 18x değil. 18 eşittir 4x. X buradan 18 bölü 4. 2 ile de sadeleştir. 9 bölü 2 olarak bulunur. 6 Ceyhan.
Yorum yapacağız işte. ABCD'nin ABC'nin ABCD'nin alanı oranı 3 bölü 5'miş. Yani ABC'nin alanına 3A dersem ABCD 5A. O zaman buraya 2A kalıyor. Bu üçgenle bu üçgeni incelediğimizde ben görüyorum ki bunların yüksekleri aynı. O zaman tabanları oranı alanları oranı eşittir. 2A 4, 4'e geliyorsa 1A 2'ye geliyordur. Yani 1A alan 2 tabanı gösterir. 3A da 6'yı gösterir. Dik indiririm. Dikdörtgen oluştu. Karşı kenarı eşittir. 4 ise 4. 2 kaldı. X. Pisagor yapmak kaldı. X'in karesi artı 2'nin karesi eşittir 5'in karesi. X kare eşittir 21. X dediğin değer de buradan kök 21'e tekabül ediyor. 7 Denizli. Bilgimizi de hatırlayacağız burada arkadaşlar. Şöyle çok uzaklaşmayalım. 9, 12 ve 15 yaşlarındaki 3 çocuğu olan bir baba tarlasını çocuklarına yaşları yine orantılı olarak paylaştıracaktır. İkizkenar yamuk verilmiş. Yukarıda verilen şekil tarlanın binde bir oranında küçültülerek oluşturulmuş hali ise ortanca çocuğa ne kadar pay düşüyor? Şimdi bir metrekare cinsinden vermiş ya, santimleri metreye çevireceğiz ama basit mantıkla verelim. Binde bir küçülttüyse 1000 katına çıkarırım her uzunluğu. Bir de şu özelliği bilelim. İkizkenar yamukta köşeler indirilen uzunluklar şöyle açılar aynıdır. 45, 45, 90. Bu köşegen 12 ise burası da 12. Alan nedir? Köşegenler çarpımının yarısıdır alan. İlk önce metreye çevireyim. Yani ilk önce hani küçültülmüş ya büyüteyim. 1000 ile çarpacağım ki gerçek boyutuna ulaşsın. 12.000 ile çarp 12.000 santim. Bu da 12.000 santim. Ama metreye çevireyim. 1 metre 100 santim olduğu için 2 sıfır götürürüm. Yani burası 120 metre gerçekte. Burası da 120. Alan nedir? Köşegenler çarpımının yarısıdır. Sadeleştir. 60. Tamam. 60 çarpı 10'u da şöyle yapacağım. Mantıki olsun. 60 çarpı 120. Şimdi bu arsanın tamamı. Çocuklara yaşlarıyla orantılı olarak paylaştırılıyor. Buna 9x'lik pay. Buna 12x. Bu da 15x. Üçünü topladığın zaman kaç yapar arkadaşlar? 36x'lik pay tarlanın tamamını bu alanı verir. Buraya kadar tamam. 12'ye böldüm 3, 12'ye böldüm 10, 3'e böldüm 1, 3'e böldüm 20. X ne çıktı? 200. Tamam mı? Küçük çocuğun payını soruyor. Ortanca çocuğun pardon. 12x'i soruyor. 12 çarpı x de 200. 12 çarpı 2 24'tür. 100'ü de yaz. Yani 24 çarpı 10'un karesi bu işlemlerin sonucudur. 8 Ceyhan.
Evet bakalım nereden gidişat yapacağız arkadaşlar. Şöyle yapalım. Kareyi tamamlama bu tarz sorularda çok kullanılan bir usuldür. Yani şöyle yapma. İkizkenar deme, bilemezsin. Kenar ortay olmuş ama yükseklik olmadığını bilemezsin. Buradan da karşıya diki çekiyorum. Karşı kenarlar eşittir. 18 ise 18, 16 ise 16, 8'i buradaysa 8'i burada. Nasıl bir yorum yapabilirim? Şimdi şöyle düşüneyim. Orta taban gibi şöyle düşünsem. Paralel çeksem. Buraya M, N diyelim. L, E, F diyelim. Neyse. E, F'ni M'ye paralel çekersem 1'e 1 böldüğüne göre burada 1'e 1 böler ve orta taban olur. Tamam mı? 4, 8'di zaten. Bura 16 idi. 8 burası 8. Burada 2'ye bölündü. 4, 4. Orta taban tabanın yarısı 18'in yarısından 9. Devam et. Dikliktir bu. Bura 18 ise burada 18. 9 ise buraya kalıyor 9. Şimdi dikkat et. Bura 12 idi. Burada 12. 9, 12, 15 üçgeninden 15. 16 buranın tamamı. Dikkat edeceksin. Ne diyoruz? 9 Ceyhan. Bu testte bitti. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.